Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz 3. Sınıf Hayat Bilgisi Arkadaşlık Bağlarımı Güçlendiriyorum. Hemen bakalım. Arkadaşlıklarda saygı, doğruluk, dostluk, kibarlık, duyarlılık, yardımseverlik, güven çok önemli değerlerdir. Bu değerlere dikkat edersek arkadaşlık ve dostluk bağlarını güçlendirip geliştirebiliriz. Arkadaşlarımıza başarısız olduğu bir derste destek olarak bağlarımızı güçlendirmeyi de deneyebiliriz. Bu da çok güzel bir davranış olur. İhtiyacı olan bir arkadaşımıza yardım edersek onunla olan arkadaşlık bağlarımız daha da güçlenir. Okulumuzda bulunan özel öğrencilere istemeleri halinde yardım edebiliriz. Yine arkadaşlık bağlarımızı güçlendirmenin bir yoludur bu. Arkadaşımızın yardıma ihtiyacı olduğunda yardıma koşmalıyız. Bu da çok önemli. Burada unutulmaması gereken en önemli nokta şudur. Yardım edeceğiniz arkadaşınızı seçmemelisiniz. Bakın çok önemli. Seçmemelisiniz. Yani bu arkadaşımın saçı şöyle, bunu seçebilirim. Bu arkadaşımın boyu böyle, bunu seçebilirim. Değil. Bakın çok önemli nokta bu. Seçmemelisiniz. Bütün arkadaşlarınıza adaletli davranmalısınız. Bu şekilde yaparsanız hem yardım ettiğiniz arkadaşınız hem de diğer arkadaşlarınız daha mutlu olacaktır. Dünyanın paylaştıkça daha da güzel olacağını unutmayın. Bugünkü konumuz da burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.